Evet. E, iyi, siz nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız? İyiyim, teşekkürler.
Eda Hanım, sizin sezon açıldı. Güneş artık tepede.
Açıldı, hazırız.
Evet. <laughs>
Sezona hazırlanıyoruz, aynen öyle.
Bodrum'da görürüz yine e, yurt dışı.
Bodrum değil, ben gene herhalde Mikanos gibi gözüküyor, aynen.
Değişik lezzetler var mı yine son günlerde?
Yok yok, bir buçuk ay evvel falan yedim ben Meksika'dayken.
Hı hı.
Yok, bu aralar öyle şeyler yemiyoruz.
Neydi? Ta- <laughs> tadı neydi? Tadı neye benzetilmişti?
E, Valla e, portakallı gofret gibiydi.
Hı hı.
Ondan evvel bir karıncayı da denemiştim ben. O da öyle gofret gibiydi.
Karınca. Hı hı.
Öyle yani değişik şeyleri denemeyi seviyorum ama şu aralar denemeyelim.
Sırada ne? Hedef ne?
<laughs> Aynen. Şu aralar sakin durmak lazım.
Var mı kısa zamanda yurt dışı tatili yine?
Yok, biraz iptal ettim ya. Şimdi biraz e, duyarlı olmak lazım.
Evet.
Çünkü e, bu konu şöyle bir konu ki hepimiz birbirimize bağlıyız burada.
Evet.
Siz dikkat etmezseniz bana geçecek, ben dikkat etmezsem ona geçecek. Birazcık onun için hani kendimizden fedakarlık edip özgürlüğümüzden <laughs> birazcık dikkatli olmakta fayda var.
Hı hı. Aynen öyle. Nasıl önlemler aldınız siz bu koronavirüs hakkında?
Ya ben şöyle, şu anda da buraya geldim zaten. E, zencefil şat içiyorum, turmerikli.
Hı hı.
Bu bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Kombuça içiyorum. Probiyotik içiyorum. Probiyotikler e, biliyorsunuz vücuttaki e, böyle önemli şeyleri yerine getiriyor.
Tamam.
Onun dışında sağlıklı yemekler yiyorum. Sebzeye biraz ağırlık verdim. E, böyle yani ne yapacağız ki? Yapacak bir şey yok.
Bir uzmanlardan tavsiye alıyor musunuz? Var mı doktorunuz vesaire?
E yok yani herkese zaten söylediler. Çok güzel halkı da bilinçlendirdiklerini düşünüyorum. Elimizi yıkıyoruz. E ne yapacağız işte, bak burnumun dibindesin. Ne yapacağız? <laughs> Bak uzaklaş, anladın mı?
Ben vallahi ben de yok. Ben temiz, ben temizim.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Ne yapalım yani?
Şöyle uzak duralım, tamam mı?
Yok yok, ben zaten bir hastalandım, onun için baktırdım.
Hı hı.
Ee, yani influenza oldum, işte o kuş gribi olduğum zaman baktılar.
Evet.
Onun için.
Böyle maske falan önlem almıyorsunuz gördüğüm kadarıyla sokakta.
Hayır, e, şey şöyle söyleyeyim, ya önlem değil ama mesela ben de grip olduğumda maske taktım insanlara geçmesin diye.
Aynen.
Çünkü etrafımda da bakıyorum herkes hasta ve herkes öksürüyor.
Evet.
Ya buna da yapacak da bir şey yok. Ne yazık ki böyle bir dönemdeyiz. Dediğim gibi yani e, şey göreceğiz ne olacağımızı, yani yapacak bir şey yok. Biraz önlemimizi alıp gerisi de Allah'a Allah'a kalmış yani. Ne yapalım? Size asıl. Siz dikkat edin.
Dikkat edelim.
<laughs> Siz dikkat edin.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Peki çok teşekkür ederiz Eda Hanım.
Aynen. Çok mersi, sağ olun.
Çok sağ olun efendim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Gökhan Taşkın'a da çok selam söyleyin.
Aa,